Merhaba, bugün size varant piyasasındaki gelişmelerden bahsedeceğim. Sasa ve Hektaş gibi oynaklığı yüksek olan payların varantlarında alım-satım makası normalden daha fazla olabilir. Bu nedenle işlem yapmadan önce piyasa yapıcı fiyatlarını ve makas aralıklarını mutlaka kontrol etmenizi öneririz. Bir kez daha hatırlatmak isteriz ki piyasa şartları el verdiğince piyasa yapıcı olarak en dar alım-satım makasını ve en yüksek likiditeyi yatırımcılarımıza sağlamak isteriz. Ancak dayanak varlıktaki likidite azalmaları varantlarda alım-satım makasının artmasına neden olabilir. Varantların makası açılırken piyasa yapıcı alış fiyatı sabit kalırken piyasa yapıcı satış fiyatı yükselir. Böylece elinde varant olan yatırımcıların makas açılmasından olumsuz etkilenmemeleri sağlanır. Yatırımcılarımız piyasa yapıcı fiyatlarımızı internet sitemize ücretsiz üyelik gerçekleştirerek takip edebilirler. Detaylı bilgi için varantta piyasa yapıcı alış ve satış fiyatları neye göre belirlenir başlıklı videomuzu izlemenizi öneririz. En çok işlem gören varantlar listemize baktığımızda yatırımcılarımızın D A X Ocak vadeli on üç bin kullanım fiyatlı satım varantını tercih ettiğini görüyoruz. Almanya'da son açıklanan verilere göre enflasyonda yavaşlama gerçekleşti. Özellikle enerji maliyetlerindeki düşüş rol oynadı. Bu nedenle piyasalarda E C B'nin faiz arttırım hızının yavaşlayacağı beklentisi güçleniyor. Ayrıca listemizde Aralık vadeli Brent petrol seksen kullanım fiyatlı satım varantı yer alıyor. Önümüzdeki günlerde Avrupa Birliği'nin Rus petrolüne getireceği tavan fiyat uygulamasına ilişkin haberler takip edilecek. Resesyon söylemleri gündemdeki yerini alırken yatırımcılarımız gümüş ons yirmi dört kullanım fiyatlı Aralık vadeli alım varantında işlem gerçekleştiriyorlar. Borsa İstanbul yeni zirveler yapmakta zorlanırken yatırımcılarımızın BIST otuz endeks Ocak vadeli dört bin dört yüz kullanım fiyatlı satım varantında pozisyonlandıklarını görüyoruz. Piyasa tarafında ise gözler bugün Türkiye saatiyle yirmi bir otuzda gerçekleşecek olan F E D Başkanı Powell'ın konuşmasına çevrilmiş durumda. Diğer yandan Çin'de protestoların yatışması küresel risk iştahı üzerindeki baskının hafiflemesine neden oldu. Türkiye'de bugün büyüme rakamları takip edilirken üçüncü çeyrekte piyasa beklentisine paralel yüzde üç nokta dokuzluk veri açıklandı. Varant piyasasına ilişkin aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.